Arkadaşlar ben bu oyunda baktım. Onları bunu açtım. Buraya getirdim. İskeletlermiş. Yani batmıyor onlara. Bunlar yani hayalet gibi. Bakın vuruyorum. Bir şey olmuyor. Vuruyorum, bir şey olmuyor. Vuruyorum. Hala bir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki de arkadaşlar oyun dondu. O yüzden bunlar öyle oluyor. Yani bu yalan benim dediklerim. Yani buna bakmayın. Bunu oyun dondu. Zaten geri gelebilir. Başka da gelmesin. Gelmezse ben de yani bir şey yaparım. Dur ben de şuradan da öldür öldürebiliyorum. Ama neyse şu an öldüremiyorum. Neyse videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Heh. Bak o da kaldı. Görüşürüz. Bay bay.